Hiç fark ettin mi? Gerçekten değişmeye başladığında çevrendeki insanlar huzursuzlaşır. Bunu doğrudan söylemezler tabii. Şakaya vururlar, endişeyle süslenmiş tavsiyeler verirler ya da sen derin bir şey söylemeye başladığında odada tuhaf bir sessizlik oluşur. Sanki biri ışığı açmıştır da herkes gözlerini kısmıştır. Ama aslında olan çok daha basittir. Senin zihinsel dönüşümün onların konfor alanını tehdit eder ve hiç kimse alışkanlıklarının rahatsız edilmesinden hoşlanmaz. Belki şu anda tam da bunu yaşıyorsun. Düşüncelerin değişti, davranışların evrildi, eskiden hiç sorgulamadığın şeyleri sorgulamaya başladın. Ve birdenbire yalnızlaştığını, anlaşılmadığını, hatta yargılandığını hissettin. Oysa kimse sana bunun bedel olduğunu söylememişti. Doğanın çok iyi bildiği ama insanların unuttuğu bir şey var. Güçlü bir zihin inşa etmenin bedeli yalnızlıktır. Ama bu sıradan bir yalnızlık değil. Sessizliğin içinde yankılanan derin bir farkındalık. Öyle bir güç ki etrafındakiler onu hissettiğinde açıklayamadıkları bir huzursuzluk yaşar. Çünkü sen konuşmadan bile onların iç dünyasını görünür kılarsın. Otomatik pilotta yaşayanların kendi zihinsel tembelliğini fark etmesine neden olursun. Ve bu yüzden tehlikelisin. Sessizliğin bile rahatsız edicidir. Bu noktada doğa devreye girer. Çünkü doğa, zihinsel evrimi her zaman tehlikeli ama gerekli bir süreç olarak görür. Doğa bilir ki gerçekten düşünen insanlar kalabalığın düzenini bozar. Sadece kuralları sorguladıkları için değil, kuralsızlığın içinde de bir düzen yaratabildikleri için. Aslında bir yol ayrımındasın. Ya kendi düşüncelerinin gücüne sarılıp ilerleyeceksin ya da eski çevrenin onayını almak için kendini geri çekeceksin. Ve biliyorum, bu seçim kolay değil. Çünkü insan anlaşılmadığında değil, anlaşılma ihtimalinden vazgeçtiğinde gerçek yalnızlıkla tanışır. Ama işte o an zihnin derinleşmeye başlar. Doğa bu evrimi kaosa dayanıklı olanlara bırakır. Çünkü zihinsel güç huzurdan değil, çöküşten doğar. Her şey yolundayken değil, darmadağın olduğunda öğrenirsin kendini. O yüzden seni bozan şeylere kızma. Belki de onlar seni inşa eden gizli ustalardır. Ama bu yolda en başta fark edeceğin şey şu olacak. Kimse seni alkışlamayacak. Hatta çoğu kişi rahatsız olacak. Değişimin onların değişmemesini görünür kılacak. Sen bir şeyleri sorguladığında onlar neden sorgulamadıklarını fark edecek. Ve bu farkındalık genellikle düşmanlıkla sonuçlanır. Çünkü senin varlığın bile onları aynaya bakmaya zorlar. İşte tam burada başlar zihinsel yalnızlık. Dışarıdan insanlar var ama içsel olarak yalnızsındır. Çünkü artık aynı yerden bakmıyorsundur hayata.
Kalabalığın gürültüsü içinde sessizliğini korumaya çalışırsın. Başkaları planlara, beklentilere, rollerine tutunurken sen belirsizliğe sarılırsın. Ve bu korkutucudur. Ama aynı zamanda özgürleştirici. Çünkü fark etmen gereken şu: bu yalnızlık bir boşluk değil, bir doğum odasıdır. Eski senin çöktüğü, yeni senin sessizce inşa edildiği bir alan. Dışarıdan yalnız gibi görünürsün ama aslında içten içe dolarsın. Çünkü artık dışarıdan değil, içeriden beslenmeye başlarsın. Ve bu seni durdurulamaz yapar. Birçok kişi bu aşamada geri döner. Değişim çok ağır, yalnızlık çok keskin gelir. Eski çevrelerine sığınır, eski alışkanlıklarına tutunur, eski fikirleri tekrar benimserler. Çünkü kalabalığın içinde kaybolmak kendiyle yüzleşmekten kolaydır. Ama sen hala buradaysan büyük ihtimalle kolay yollarla ilgilenmiyorsun. O zaman sana şunu söyleyeyim. Eğer bu yalnızlığı onurla taşıyabilirsen, eğer sessizliğin içindeki gücü fark edebilirsen, doğa seni bir sonraki kapıya çağıracak. Ve o kapının arkasında artık seni yönlendiren bir tanrı değil, kendi iç sesin olacak. Çünkü bir noktadan sonra mesele yalnızca değişmek değil, kendi değer sistemini sıfırdan kurmak olacak. Ve işte bu Nietzsche'nin Tanrı öldü sözünün kapısını aralar. Ama oraya gelmeden önce şu soruyu dürüstçe yanıtla. Yalnızlığı taşıyabiliyor musun? Alkışsız yürüyebiliyor musun? Kimsenin seni anlamadığı bir dünyada kendini savunmadan var olabiliyor musun? Cevabın evet ise bu yolculuğun asıl başlangıcı şimdi başlıyor. Gerçek zihinsel dönüşüm yalnızlıkla başlar ama orada bitmez. Çünkü bir noktadan sonra yalnız kalmak sadece dışsal bir durum değil, ontolojik bir gerçeklik haline gelir. Artık yalnızca insanlardan değil, eski inançlarından da uzaklaşırsın. Bu noktada karşına çıkan en sert gerçek şudur. Artık yukarıda seni izleyen bir göz, yoluna ışık tutan bir plan, yaşadıklarına anlam katan bir neden yoktur. Ve işte tam da burada Nietzsche'nin insanlığın zihinsel tarihinde açtığı en büyük çatlakla karşılaşırsın. Tanrı'nın ölümü. Bu söz ne ateist bir alay ne de Tanrı figürüne yöneltilmiş bir hakaret içerir. Nietzsche için bu felsefi bir teşhistir. Tanrı'nın ölümü, dışsal otoritenin sona erdiğini, bireyin artık kendi sorumluluğunu tamamen üstlenmek zorunda olduğunu ilan eder. Yani artık dışarıda bir anlam yoksa içeriye bakmak zorundasın. Kendi anlamını, kendi yasalarını, kendi gerçekliğini sen yaratmalısın. Ve bu kimileri için özgürlüğün tanımıdır. Kimileri içinse saf bir kabustur. Düşünsene, artık başına gelenlerin bir nedeni vardır diyemezsin.
Artık kaderim böyleymiş diyerek rahatlayamazsın. Her seçim, her yöneliş, her değer senin sorumluluğundadır. Hiçbir üst akıl, ilahi rehber, kutsal kitap ya da gelenek seni kurtaramaz. Bu yalnızlık sıradan bir yalnızlık değildir. Bu kozmik bir boşlukta yürümektir. Ve burada herkes kendi tanrısı olmak zorundadır. Nietzsche'nin uyarısı bu boşluğun taşıdığı dehşete dair bir uyarıdır. Çünkü çoğu insan özgürlük istediklerini sanır ama özgürlük gerçekten geldiğinde ne yapacaklarını bilemezler. Kurallar yıkıldığında, harita yok olduğunda yönsüzlük baş gösterir ve birçok kişi yeniden eski düzenlerine sığınır. İşte bu yüzden Tanrı'nın ölümü sadece bir inanç yıkımı değil, kişisel bir devrimdir. Fakat burada yanlış anlaşılmaması gereken bir şey var. Nietzsche, Tanrı'nın ölümünü kutlamaz. Aksine bu durumu bir sarsıntı olarak görür. Çünkü insanın dayandığı dışsal dayanaklar çöktüğünde geriye sadece çıplak benlik kalır. Ve çıplak benliğin gerçekliği acıtır. Çünkü orada eksiklik, yönsüzlük, kararsızlık, korku ve güçsüzlük vardır. Bu noktada bazıları çöker ama bazıları, bazıları küllerinden yeni bir varlık yaratır. İşte bu nedenle Nietzsche'nin felsefesi sadece yıkımı değil, yıkımın içinden yeni bir inşa sürecini önerir. Eski değer sistemleri yıkıldığında kişi ya nihilizme düşer ya da kendi değer sistemini yaratmaya başlar. Ve bu yaratım süreci sıradan bir entelektüel faaliyet değildir. Bu varoluşsal bir mücadeledir. Artık dışarıdan yönlendirilmediğin için her şey senin içinde başlar. Ne yapmalıyım? Sorusunun cevabını bir otoritede değil, kendi iç sesinde ararsın. Fakat o iç ses kolay konuşmaz. Onunla bağlantıya geçmek için önce susturulması gereken çok fazla dış gürültü vardır. Toplumun beklentileri, ailenin değerleri, kültürün kalıpları, geçmişte sana dayatılmış kimlikler. Ve tüm bu sesler sustuğunda geriye kalan şey senin saf varoluşundur. Bu noktada artık yaşadığın şey sadece yalnızlık değil, tam bir içsel boşluk olur. Birçok kişi bu boşluğu dayanılmaz bulur. Çünkü insan anlamla yaşar ve anlam yıkıldığında ruhsal çöküş kaçınılmaz olur. Ama bu boşluk aynı zamanda yaratımın başlangıcıdır. Ve burada seçim sana aittir. Ya bu boşlukta çökeceksin ya da kendi anlamını o boşluktan inşa edeceksin.
Nietzsche'nin amacı seni savunmasız bırakmak değildir. Tam tersine seni gerçek bir güce hazırlamaktır. Çünkü kendi anlamını yaratmayı öğrenmiş bir insan artık kırılmaz hale gelir. Dışarıdaki hiçbir güç onu yıkamaz. Çünkü onun merkezi dışarıda değildir. Yıkılsa bile yeniden ayağa kalkar. Çünkü kaynağı kendi içindedir. Ancak bunu başarmak büyük bir sorumluluk ister. Artık başarısızlıklarının bahanesi yoktur. Artık kurban olamazsın. Artık seçimlerinin sonucunu başkasına yükleyemezsin. Bu yüzden Nietzsche'ye göre Tanrı'nın ölümü insanı sadece özgürleştirmez. Onu varoluşsal olarak çıplak bırakır. Ve bu çıplaklık ya seni dondurur ya da seni tutuşturur. Peki sen hangisisin? Özgürlük geldiğinde ne yaparsın? Kendi değerlerini yaratmak zorunda kalırsan neyi seçeceğini biliyor musun? Bu sorular felsefi değil, hayati sorulardır. Çünkü bir noktadan sonra hayatta kalmak için değil, var olmak için kendi anlamını yaratmak zorunda kalırsın. Ve işte bu noktada Nietzsche'nin bir başka fikri devreye girer. Übermensch, yani üstinsan. Tanrı öldüğünde boşluğu dolduracak yeni bir güç figürüne ihtiyaç vardır. Ama bu figür dışarıda değil, içeride doğar. O senin içindeki yaratıcı potansiyeldir. Kendi yasasını kendisi koyan, dış otoriteye değil, kendi iradesine tabi olan, yaşamı sadece sürdüren değil, şekillendiren bir insan. Ama bu figüre dönüşmek kolay değildir. Ve işte bu seni bekleyen sorudur. Gerçekten bir übermensch olmaya hazır mısın? Kendi kanunlarını yazmaya, kendi yalnızlığının içinde güçlenmeye ve artık kimsenin seni kurtarmayacağını bilerek yaşamaya hazır mısın? Tanrı öldü. Otorite yıkıldı. Ve artık sen varsın. Çıplak, yalnız ama özgür. Peki şimdi ne olacak? İşte tam bu anda Nietzsche seni karanlık bir boşluğa terk etmez. Aksine o boşluğun ortasına bir fener bırakır. Bu fenerin adı übermensch'tir. Yani üstinsan. Ama dikkat et. Bu sandığın gibi bir kahraman ya da mükemmel insan figürü değildir. Bu ilahi olmayan ama yaratıcı bir varlıktır. Toplumun üstüne değil, kendi geçmişinin ve korkularının üstüne yükselmiş bir bireydir. Üstinsan, başkalarının koyduğu kurallarla yaşamaz. Kendi yasasını kendi yazar. Kendi ahlakını yaratır. Bu ahlak, hazır reçetelerden değil, deneyimden, acıdan, kaostan ve farkındalıktan doğar. Onun için güçlü olmak, kimseye zarar vermekle ilgili değildir. Güç, kendinle çarpışmaktan sağ çıkmaktır.
Gülümseyerek değil, karanlığı yene yene var olmaktır. Ve evet, bu çok zordur. Çünkü doğduğun andan itibaren sana şu öğretildi. Uyum sağla, ait ol, kabul gör, söz dinle. Ama üstinsan bu zincirleri birer birer kırar. Ve bu zincirleri kırmak kimse tarafından alkışlanmaz. Aksine çoğu insan seni yanlış anlar. Soğuk derler, kibirli derler, hatta tehlikeli. Ama aslında seni tehlikeli yapan şey özgürlüğündür. Çünkü senin özgürlüğün başkalarının esaretini görünür kılar. Senin hayır deme cesaretin onların suskunluğunu yüzlerine çarpar. Ve sen ne kadar kendi yolunu çizersen çevrendekiler o kadar huzursuz olur. Çünkü sen onların bastırdığı arzuların canlı bir kanıtı olursun. Üstinsan toplumun onayını beklemez. Onun pusulası içeridedir ve o pusula dışsal ödüllere göre sapmaz. Statü, unvan, itibar. Bunlar onun için ikincil şeylerdir. Çünkü o yaşamı içsel bir meydan okuma olarak görür. Her günü bir sınav, her karşılaşmayı bir ayna, her kırılmayı bir yeniden doğum fırsatı olarak okur. Ama bu yol dikenlidir. Kendi yasasını yaratmak, kendinle ilgili tüm illüzyonları da yıkmak anlamına gelir. Eski benlik parçalarını parçalamak gerekir. Başkalarının seni sevmesi için oynadığın rolleri, içsel huzur uğruna susturduğun duyguları, ait olmak için bastırdığın fikirleri tek tek açığa çıkarmalısın. Ve o noktada bir seçim yapmak zorunda kalırsın. Ya sahte konforun içinde kalırsın ya da gerçek benliğini yalnızlığın içinde inşa edersin. Üstinsan yalnız kalmaktan korkmaz çünkü bilir ki gerçek inşa süreci kalabalığın ortasında gerçekleşmez. Sessizlikte olur o. Gecenin en karanlık saatinde kimsenin seni görmediği anlarda içeride bir ses yükselir. O sesin adı iradedir. Ve bu irade dışsal hiçbir şeye dayanmaz. Onun kaynağı içtedir. Kırılmaz çünkü dış tehditlerle değil, içsel fırtınalarla sınanmıştır. Bu irade Nietzsche'nin güç istenci dediği şeydir. Dünya seni tanımasa da sen kendini tanırsın. Hiçbir şey kazanmasan da sen yine de üretirsin. Kimse seni alkışlamasa da sen kendi değerine sadık kalırsın. İşte bu özgürlüğün doruk noktasıdır. Çünkü dıştan gelen hiçbir yankıya ihtiyaç duymadan var olabilmek, insanın ulaşabileceği en yüksek bilinç halidir. Ancak burası da bir son durak değildir.
Çünkü übermensch sadece içsel bir varlık değildir. O aynı zamanda bir eylem insanıdır. Hayatı yalnızca sorgulamaz, dönüştürür. Varoluşunu bir protestoya, bir sanat eserine, bir örneğe çevirir. O sadece düşünen değil, aynı zamanda yaratan bir zihindir. Toplumun kurallarına karşı gelmek kolaydır. Zoru kendi kurallarını yaratmaktır. Çünkü kendi değerlerini yaratmak her adımda onları yeniden sınamak demektir. Bu bir güç değil, bir sorumluluktur. Çünkü kendi ahlakını yaratmış biri artık başkasını suçlayamaz. Mağdurluk yoktur. Her seçim kendindendir. Her sonuç senindir. İşte bu yüzden üstinsan olmak sadece güçlü olmak değil, taşıyabilmek demektir. Yalnızlığı, özgürlüğü ve en çok da kendi gerçeğini. Bu çağrıyı gerçekten duyuyor musun? Çünkü eğer bu sözler sende bir titreşim yaratıyorsa, eğer sen de kalabalığın gürültüsünde kendi sesini duymaya başladıysan, yolun çoktan başlamıştır. Artık geri dönemezsin. Artık eski sen ile yeni sen arasında bir savaş vardır. Ve bu savaşı kazanmak için bir şeye daha ihtiyacın olacak. Zihinsel silahlar. Çünkü toplum kolektif vasatlıkla saldıracak. Görünmez kurallarla, suçlulukla, dışlamayla, sessizlikle. Ve sen buna hazır olmalısın. Şimdi Nietzsche'nin en çok korktuğu düşmana odaklanacağız. Ortalama insanın tahammülsüzlüğü. Kolektif vasatlığın sana nasıl saldıracağını ve senin bu saldırılara karşı nasıl zihinsel olarak donanman gerektiğini hazırsan gerçek savaş başlıyor. Bir noktaya kadar yalnızlıkla savaşırsın. Sonra aniden fark edersin. Asıl savaş dış dünyayla değil, kalabalığın görünmeyen yasalarıyla başlamak üzeredir. Çünkü ne zaman farklı düşünmeye başlasan, ne zaman kendi yoluna sapsan, ne zaman kendi kurallarını yazmaya cesaret etsen, toplum bunu fark eder ve seni geri çağırır. Bunu açık açık yapmaz ama bakışlarla, sessizlikle, küçümseyen sözlerle, dolaylı şakalarla seni hizaya sokmak ister. Çünkü senin varlığın onların hareketsizliğini ortaya çıkarır. Nietzsche bu durumu kolektif vasatlık olarak adlandırdı ve ona göre asıl tehlike zalim liderlerde, açık diktatörlüklerde değildi. Gerçek tiranlık yanındaki sıradan insanların içinden fışkırır. Sessizce, anonim şekilde. Kalabalığın normal olarak kabul ettiği her şeyin altına yerleştirilen görünmez zincirlerle. Ve bu zincirleri kırmak, görünmeyen bir düşmanla savaşmak gibidir. Çünkü çoğu zaman düşmanın nerede olduğunu bile fark edemezsin.
Kolektif vasatlık, düşünmeyen ama yargılayan, üretmeyen ama eleştiren, farklılığı anlamayan ama susturmaya çalışan kalabalığın sesidir. Ve bu ses çoklukla konuşur, sayıların gücüyle bastırır. Toplum çoğunluk üzerinden sana der ki, yalnızsın, demek ki hatalısın. Ve bir süre sonra sen de bunu sorgulamaya başlarsın. Acaba gerçekten mi yanlışım? Belki de ben abartıyorumdur. Belki de onlar haklıdır. İşte bu noktada Nietzsche'nin seni uyardığı asıl şey devreye girer. Zihinsel savaş. Çünkü seni fiziksel olarak durduramazlarsa seni içten çökertmeye çalışırlar. Şüpheyle, suçlulukla, dışlanma korkusuyla, aidiyet arzusuyla. O yüzden zihinsel olarak silahlanman gerekir. Ve bu silahlar hiçbir kitabevinde satılmaz. Onlar kendi içinde inşa edilir. Sessizliğin içinde. Anlaşılmadığın anlarda. Yalnız kaldığında ama geri dönmediğinde. Bu zihinsel silahların en güçlüsü öz değerdir. Yani başkasının sana biçtiği değer olmadan kendi iç sesinle var olabilmektir. Başkası seni anlamasa da sen kendini anlamaya devam edebilmektir. Toplum seni garip, soğuk, kibirli ya da fazla bulsa da sen eğilip bükülmeden yürüyebilmektir. Ama burada yine bir bedel çıkar karşına. Çünkü bu gücü kazandıkça insanların senden uzaklaştığını fark edersin. Eskiden birlikte güldüğün insanlar artık seninle sessiz kalır. Ailen senin değiştiğini söyler. Eski dostların senin fazla sorguladığını ima eder. Ve belki en zoru, kendini açıklama ihtiyacını bastırman gerekir. Çünkü artık bilirsin, senin gerçeğin herkesin hazmedeceği türden değildir. Bu noktada geri adım atan çok olur. Nietzsche'nin dediği gibi, topluluğa karşı durmaya çalışan birey yalnız hisseder, korkar. Ama kendine sahip olmak için ödenecek bedel ne kadar ağır olursa olsun buna değer. Çünkü gerçek özgürlük yalnızca zincirlerini kırmak değil, o zincirlerin yokluğunda da ayakta kalabilmektir. Bu yüzden kolektif vasatlık seni tehdit olarak görür. Çünkü sen bir şeyi kanıtlamaya çalışmazsın. Sadece varsındır. Sadece düşünürsün. Sadece soru sorarsın. Ama bu bile tehdit olarak algılanır. Çünkü kalabalık düşünmeyen bir düzen kurmuştur. Ve bu düzende düşünen insan bir virüs gibidir. Yayılır, etki eder, dengesizlik yaratır. İşte bu yüzden toplum seni değil, sessizliğini hedef alır. Konuşmanı değil, düşündüğünü cezalandırır. Ama sen kırılmaz bir zihin inşa ediyorsan, işte tam burada fark yaratırsın. Çünkü artık kalabalığın sesini duyar ama etkilenmezsin.
Dışlanmayı görür ama içsel bütünlüğünü bozulmaz. Yalnız kaldığını fark edersin ama kendini terk etmezsin. İşte o zaman senin varlığın yalnızca güçlü değil, dönüştürücü hale gelir. Çünkü sen değiştiğinde dünya da seni değiştirmek zorunda kalır. Sen zincirlerini kırdığında başkaları da kendi zincirlerine bakmak zorunda kalır. Sen yürüdüğünde başka yollar olduğunu fark ederler. Sen sustuğunda bile içindeki sessizlik bağırır ve bu yüzden varoluşun bir tehdit değil, bir çağrı olur. Fakat bu çağrı herkes için değildir. Herkes duyamaz. Herkes cesaret edemez. Ama sen buraya kadar geldiysen artık sıradanlığa geri dönemezsin. Gördüğünü görmemiş gibi yapamazsın. Artık savaşın başladığını biliyorsun ve bu savaş dışarıda değil, senin içinde. Bu iç savaşta iki taraf var. Eski sen ve yeni sen. Biri kabul görmek istiyor, diğeri gerçek olmak. Biri uyum sağlamak istiyor, diğeri dönüşmek. Biri kalabalığın parçası olmak istiyor, diğeri kendi yolunu çizmek. Ve kazananı belirleyecek tek şey senin bu çağrıya ne kadar dürüstçe cevap verdiğindir. Nietzsche seni bu noktaya kadar getirdi ama bundan sonrası artık sana ait. Bu yolculuğun bir kitabı yok, bir haritası da yok. Ama bir pusulası var. O pusula senin iç sesin. Ve o ses şöyle diyor olabilir: sen zaten başlamıştın. Sadece onay bekliyordun. O onayı artık kendinden al. Video burada bitiyor olabilir. Ama senin yolculuğun yeni başlıyor. Artık gözlerin açık. Artık sesin güçlü. Artık zihnin eğilmeyecek kadar derin. Ve işte bu yüzden tehlikelisin. Ama en doğru anlamda.